İlk rehberimizde taverneden kahraman almayı göstereceğiz. Kalelerde taverna hep aynı isimle bulunur. Ölümsüz insan veya elf ırkı fark etmez. Tavernaya girdiğiniz zaman ilk önce 3 tane kahraman göreceksiniz. Bunlar beyaz, yeşil, mavi, mor, turuncu, kırmızı diye renklerine göre kalitesini belli eder. Şu anda gördüğünüz gibi en yüksek potansiyele sahip olan 24 Lita isimli kahraman. Eğer buradaki kahramanları beğenmezseniz yenile diyerek yeni bir kahraman menüsü çıkartabilirsiniz. Günlük ücretsiz 5 adet yenilemeniz vardır. Bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Dilerseniz çağırma boynuzu kullanarak, ki bu görevlerden de gelebiliyor. Kullan dediğinizde burada çıkacak kahramanların kalitesini bir üst sınıfta belirleyebilirsiniz. Yine aynı şekilde dükkandan alacağınız veya hediyelerle gelen astroloji kitabında kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bunda potansiyel daha yüksek, kahramanlar daha yüksek seviyede. Aynı şekilde turuncu ve kırmızı kahraman da bulmanız mümkün. Kahramanınızı beğendikten sonra işe al demeniz yeterli. Daha sonra ekranı kapatıyoruz ve kahraman simgesine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi yeni kahramanınız kullanmaya hazır.